yedi bin beş yüz kez arıyorum. Niye açmıyorsun?
Yeni geldik eve daha abla, kollarımız koptu.
Ne aldınız o kadar?
Üç güne üç kombine aldık abla. Takısı tokası bitmiyor ki. Sen niye felçli Ali Rıza Bey gibisin?
Benim de cam silmekten kollarım koptu işte. Sana da ödül vereceklermiş, hayırlı olsun.
Ne ödülü?
Bu kadar süslenmeye hala koca bulamama ödülü Ceren.
Abla aşağı bak bakayım, cam silerken beynini mi düşürmüşsün?
Sen de benden bir şeyler kapmaya başladın. Annem ne yapıyor? Sildi mi camlarını?
Yok silmeyecekmiş, gerek yok dedi.
Ben evlenmeden önce otuz üç on olan annem ben evlendikten sonra Pro Max'e dönüştü. Böyle güncelleme daha görülmedi.
Abla madem gerginsin beni niye arıyorsun?
Hırslanıp da yerleri daha iyi silebilmek için.
Tamam git sil, ben de aldıklarımı deneyeceğim zaten.
Senin de işin zor tabii. Ben de yeni deterjan aldım. Gidip onu deneyeceğim şimdi.
Abla ne diyorsun yine?
Ceren, neyi sorguluyorum biliyor musun? Doğduğun ev kaderinse bizim kaderimiz neden farklı?
Bugün de sorgulayacak bir şey buldun çok şükür.
Beni pembe montlu Leyla'ya dönüştüren hayat sana neler yapmaz Ceren. Kapat geri zekalı.